Merhabalar, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, Balıkesir Edremit'ten sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Aslen kendim Çanakkale'liyim ben de. Buraya çok yakın. Köyümüz altmış kilometre ileride.
Evet.
Ee, kırk senedir bu işi yapıyorum. Alıyorum, satıyorum.
Hı hı.
Seviyorum bu işi. Sev, sevmezse zaten kırk sene bu işi yapılmaz. Yani zevkle ve sevgiyle bu işi yapıyorum işte.
Kesinlikle kırk sene boyunca yapılmaz.
Bu.
Peki bizlere biraz antik pazarı tanıtabilir misiniz İshak Bey?
Antik pazar e, önce şehir merkezindeydik Edremit'te.
Hı hı.
Şehir merkezinde bu iş olmadı. Park sorunundan. Sonra Kadıköy'e geldik. Nova'dan olduğu yere. Onda bir bizimdi.
Hı hı.
Nova'dan olduğu yere geldik. Orada da e, iş görmedik. Buraya geldik. Burası süper iş yapmaya başladı.
Hı hı.
Burası iş yapıyor. Şu, şu yol Allah bereket versin. Yani gidiyor. Burada iş oluyor.
Müzayedeleri e, tabii ki araştırıyorsunuz. Nerede, ne var, ne şekilde?
Yani bizim ayda bir gün müzayedemiz var.
Hı.
Bir gün ayda müzayedemiz var. Ee, aşağı yukarı yüz kişi falan geliyor buraya. Malını satmak isteyen de geliyor.
Evet.
Almak isteyen de geliyor. Güzel bir çeşni oluyor. Alıyoruz, satıyoruz.
Hı hı.
Güzel bir şey oluyor. Veya bir de e, Ege'den bilhassa Orta Anadolu'dan bize mal toplayanlar var.
Evet.
E, onlara da şey yapıyoruz.
Antik pazar için çalışanlar var.
E, ya, yok, çalışanlar yok. Orada malı buluyor, bana atıyor, kaça alırsın diyor. Fiyatla anlaşıp aldırıyoruz, gönderiyor parasını.
Hı hı.
Gidiyor işte öyle.
Ürünler bu şekilde. Bin bir çeşit ürün var burada. Çok eski ürünler de, çok e, yeni ürünler de var. Antika ürünler var.
Evet.
Evet, bu şekilde burada hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Güzel bir başarı söz konusu. Sizden sonra da antik pazarı işletecek e, oğullarınız var. O,
Üç tane oğlum var, inşallah devam ederler.
evet, oğullarınızla beraber burada hizmet vermektesiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere antik pazar olarak başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.